Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, sizden ricam. Kanalıma abone olmak isterseniz de eğer zil bildirimini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yorumunuzu diliyorum. Bakalım neler çıkacak. Abone olmak isterseniz eğer zil bildirimlerinin tümünü işaretleyerek tümünü işaretlerseniz bildirim gelir. Yoksa gelmiyor arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak. Başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Hepinizi de çok seviyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. bir, iki, üç, dört tane yıldız düşüyor kafanızın üstüne. Sizi mutlu edecek, böyle derinden sevinecek dört tane yıldız parlıyor arkadaşlar. İşte olur, aşkta olur, parada olur, bu her şeyde olabilir. Evde olur, hanede olur. dört tane yıldız. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E harfi, E harfi, Zonguldak'ın Z'si, Manisa'nın M'si, bu üç harften biri arkadaşlar. Yakın bir zamanda size sıkıntı yaratabilir. Bu konuda dikkatli olun yani. Yakın bir zamanda sizin bu kişi keyfinizi kaçırabilir. Moralinizi bozabilir arkadaşlar. Dikkatli, temkinli olun. Etrafınıza dönen bir sıkıntı var. Bunu toparlıyorsunuz. İşte mi var, aşkta mı var, parada mı var, sosyal çevre, evin içinde mi var? Yani etrafın içinde dönen bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı toparlıyorsunuz. Bu sıkıntıyı gideriyorsunuz dostlarım. Üç tane gözlüklü bayan var burada. Üçü de gözlük kullanıyor. Üçü de yapılı, kilolu bir bayan. Bu üçü de arkadaşlar o kadar fitne fesat çıkmış ki işten mi, komşulardan mı, akrabalardan mı? Üçü de çok fitne fesat çıkmış. Onu söyleyeyim size. Bu üç tane bayana dikkatli olun dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada aşka e, susayan biri var. Sizden ayrılmış kişi aşka öyle bir susamış, öyle bir susamış ki arkadaşlar öyle böyle değil. Sizin değerinizi ayrıldıktan sonra, kıymetinizi ayrıldıktan sonra anlamış. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım.
Yani kıymetinizi yeni anlamış arkadaşlar. Ayrıldıktan sonra kıymetiniz değere binmiş yani. Böyle de çok oluyor gerçekten. Bu kişi geri dönecek bilmiyorum, kabul eder misiniz? Bu aklınızdaki kişi, ayrıldığınız kişi. Burada büyük bir kütük var arkadaşlar. Ağaç kütüğü. O kadar ağır, o kadar ağır ki siz çok yüklü bir işe gireceksiniz. Ağır bir işe gireceksiniz ama bunun altından da kalkacaksınız dostlarım. Merak etmeyin. Peş peşe size iki yerden para gelecek arkadaşlar. Sizi sevindirecek, sizi mutlu edecek peş peşe iki tane yerden para geliyor dostlarım. Bu da arkadaşlar yılanların başını eziyorsunuz. İşte var, aşkta var, sosyal çevre, parada var, akrabada var. Burada yılanlar var. Onların başını eziyorsunuz dostlarım. Bakın Şubat ayındayız. Şubat iki bin yirmi üç yılındayız. Mart ya da Nisan ayında çok uzun bir yolculuk yapacaksınız. Hayırlı bir iş için ama. Hayırlı bir iş için uzun bir yolculuk yapacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Sesinizi duyacak biri var burada arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size yani. O kadar çok dua ediyorsunuz, o kadar çok dua ediyorsunuz ki arkadaşlar. Net söylüyorum. E, Allah sizin duanızı inşallah kabul eder. Sesinizi duyar arkadaşlar. Yani ya Rabbim, Allah'ım duy sesimi diyorsunuz. Ve inşallah da sesinizi duyacak arkadaşlar. Siz dua etmeye, içten, kalben, yürekten dua etmeye devam edin arkadaşlarım benim. Öyle diyeyim size. Birine ne yapsanız ne etseniz yaranamıyorsunuz arkadaşlar. Eşinize mi, sevgilinize mi, nişanlınıza mı, aileden mi, çocuklarınız mı? Yani ben ona bir gittikçe o bana geri kaçıyor. İki gidiyorum geri kaçıyor. Yani madem bir işe yaramıyorum gibi gözüküyorum. O yüzden artık ona adım atmayacağım. Kendi adım atsın, biraz da o atsın, biraz da onun burnu sürsün diyeceksiniz. Aranızda büyük bir gerginlik var. Sevgilinizle, nişanlınızla ya da eşinizle aranızda büyük bir gerginlik oluşmuş son zamanlarda. Bu gerginliği toparlayacaksınız inşallah dostlarım. Burada zayıf bir adam var, yanında da kilolu bir bayan var. Ee, bunlar abla kardeşler. Beraber büyük bir iş çevirecekler. Çok güzel bir iş çevirecekler abla kardeş. Burada bir asker var. Umarım hayırlısıyla gider, hayırlısıyla gelir. Burada bir asker çıkmış dostlarım. Şöyle söyleyeyim burada arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle yapraklar dökülüyor hayatınızdan. Yani yavaş yavaş kötüleri hayatınızdan çıkartacaksınız dostlarım. İyileri tutacaksınız artık.
Arkadaşlar burada sürekli kul hakkı yiyen bir adam var. Bunu siz çok uyarıyorsunuz. Bak kul hakkı yeme, işte şöyle işte böyle. Sizin dediğinize gelecek. Öyle bir sıkıntıya düşecek ki siz onu uyarmıştınız. Burada arkadaşlar bembeyaz bir güvercin kafanızın üstüne konuyor. Sizi mutlu edecek biri çıkıyor karşınıza dostlarım. Hem de yakın bir zamanda. İşte mutlu olursunuz, aşkta, sosyal çevre, parada. Çok güzel bir mutluluk sizi buluyor, onu söyleyeyim size. Burada minyon tipli bir bayan var arkadaşlar. Böyle kumral sarışına yatkın minyon tipli bir bayan var. Çok üzgün ve çok ağlıyor. Siz bu bayana destek olacaksınız. İki kişi gidiyorsunuz onun yanına <coughs> ve ona destek oluyorsunuz dostlarım. kırklı kırk beşli yaşlarında burada bir bayan var. Sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Sana çok yardım ediyorsunuz. Yani her konudan ona destek oluyorsunuz. O da size çok dua ediyor arkadaşlar. Burada bir sürü balıklar görüyorum. Yüzüyor arkadaşlar. O kadar çok nasiplisiniz. O kadar çok kısmet, kısmetlisiniz ki dostlarım. Bunlar size yavaştan yavaştan gelecek, böyle bir anda değil ama yavaş yavaş gelecek. Çok üzülüyorsunuz. Acaba olur mu olmaz mı diye bir şeylere böyle çok kafayı takıyorsunuz. Çok üzüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar çok kendinizi yıpratmışsınız ki artık böyle bir dinlenmeniz lazım. Yani böyle bir kafa dinleyeceğiniz bir yere gitmeniz lazım. Sakin bir kafayla iyi düşünüp iyi taşınmanız lazım dostlarım. üç hafta içerisinde arkadaşlar ee, size bir sır geliyor. Yanınıza kadar size geliyor ve size büyük bir sır söylüyor arkadaşlar. Büyük bir sır, öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, on beş ya da yirmi gün sonra güzel bir atılım yapacaksınız işle alakalı. on beş ya da yirmi gün sonra çok güzel bir atılım yapıyorsunuz. Kelebekler uçuşuyor etrafınızda. Yani nasiplisiniz, bağlısınız ama bunları göremiyorsunuz. Etrafınızda çok güzel kelebekler uçuşuyor arkadaşlar. Bunlara böyle bir dikkatli bakın, göreceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, spor yapmaya karar vereceksiniz. Spor gerçekten sağlık açısından çok güzel bir şey. Keşke herkes yapabilse. Spora mı yazılacaksınız, evin içinde mi yapacaksınız bilmiyorum ama burada spor yapıyorsunuz. Hani ya da yoga tarzı mı bir şey yapacaksınız, bir şeyler yapacaksınız evin içinde. Düşünmekten kafayı yiyeceğim diyorsunuz arkadaşlar. Düşün, düşün, düşün. Yani kendime çok yükleniyorum, kendime kızıyorum diyorsunuz ama bu kadar çok kendinize yüklenip bu kadar çok kızmayın arkadaşlar. Yani düşünmekten kafayı yiyeceğim diyorsunuz o derece yani. Şöyle söyleyeyim, saçlarınızı boyatacaksınız. Bir anda böyle bir renk değişim kararı alacaksınız. Burada arkadaşlar atın üstüne binmiş o kadar hızlı koşuyorsunuz ki hedefinize ulaşmak için çok hızlı bir şekilde koşuyorsunuz.
Bilmediğiniz birçok şeyler var arkadaşlar. Bunları öğreneceksiniz. Biri sizden bazı şeyler saklıyor, bazı şeyler gizliyor. Bilmediğiniz şeyler. Bunları öğreneceksiniz arkadaşlarım benim, öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, burada bir laf söz işiteceksiniz birinden. Yani o kadar çok o kadar çok kızacaksınız ki ona. Ya ben böyle bir laf söz işitmedim diyeceksiniz. Yani o kadar çok kızacaksınız ona. Kafanızı karıştıran bazı kişiler var. Bunlara bu kadar çok taviz vermeyin arkadaşlar. Kafanızı çok karıştırıyorlar. Dediğim gibi bunlara bu kadar çok taviz vermeyin. Çok taviz vermiş, şımartmışsınız bazı kişileri. Artık kimseyi şımartmayın dostlarım. Bir şeyden böyle elinizi ayağınızı çekeceksiniz. Madem olmuyor, ben de elimi ayağımı çekeceğim diyorsunuz. Elini ayağınızı çekeceksiniz. A, B, C, F harfi size sürpriz yapacak bir adam bu. İsminde de olabilir, soy isminde de olabilir, size bir sürpriz yapacak. A, B, C, F. Aile içinde durgun olan bir bayan var. O kadar çok durgun, o kadar çok durgun ki. Yani bu kişi bir, bir nas felak, bir ayetel kürsü okusun, nazar var bu kişide. Ağır bir durgunluk var, öyle diyeyim size. elli yaşlarında burada bir bayan var, size çok dua ediyor. Ablanız mı, anneanneniz mi, anneniz mi, babaanneniz mi, eşiniz mi size çok dua ediyor. O benim her şeyim, varım yoğum her şeyim o benim diyorsunuz. Arkadaşlar, çok sevilen, sayılan bir insansınız, elle gösteriliyorsunuz. Ama birini çok seviyorsunuz. O da sizi çok seviyor. Çok çıkmış yani bu. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, problemli bir ilişkisi olanlara sesleniyorum. Problemli, bir iyi bir kötü, bir ayrıl bir barış. Artık öyle bir yorulmuşsunuz ki bu aranızdaki problemi, bu aranızdaki sıkıntıyı çözeceksiniz inşallah dostlarım. Asılsız bir haber alacaksınız. Ona öyle bir kızacaksınız ki yani net bir şey görmeden bana bunu niye diyorsun? Yani asılsız bir haber gelecek size. Görmeden duymadan inanmayın. Bu aralar kafanız çok karışık çünkü boşluktasınız arkadaşlar. Boşluktayken ani kararlar vermeyin dostlarım. Her an her hatayı yapabilirsiniz boşluktayken. Burada altmış beş yaşında bir bayan var. altı beş rakamı oturmuş burada kara kara düşünüyor. Bu altmış beş yaşındaki kadına siz destek olacaksınız. Ona yardım edeceksiniz. Bu da sağlığa zararlı bir bir şey tüketiyor ailenizden biri. Ablanız mı, eşiniz mi, anneniz, anneanneniz mi? Ona çok kızıyorsunuz. Bak sağlığını düşün, kendine bak, ye iç, boğazına bak, şunları içme. Ama hala bağımlılık yapmış, bırakamıyor. Ama hastalık işte yavaş yavaş tetikliyor. Burada biri var, hayatımda gereksiz kişi diyorsunuz. Gereksizse konuşmayacaksınız. O kişiyi hayatınızdan çıkartacaksınız dostlarım.
Hani derler ya, damlaya damlaya göl olur, damlacıktan da sel olur. Neyse böyle yavaş yavaş adım böyle ufaktan ufaktan e, para biriktirmeye başlayacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle diyeyim size. Biriktir biriktir bir bakmışsınız hedefinize ulaştınız. Bakalım e, tabakta neler çıkacak dostlarım. Dilekleriniz olumlu, karşılıklı aklınızdaki kişiyle görüşeceksiniz. Birbirinize hesap soracaksınız. Olumlu görüşmeler var, onu söyleyeyim. Olumlu, her an barışabilirsiniz. İki kişinin üzerine çizik atıyorsunuz ve dileğiniz hala alıyor, oluyor arkadaşlar, olumlu. Dileğiniz çok olumlu. Öyle güzel olumlu ki böyle su gibi akmış dileğiniz yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, bir ay sonra arkadaşlar istediğiniz şeyle alakalı haber var arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> ya bu deveye gidersin ya bu dua ya da bir, ya bu deveye gidersin ya bu diğerden gidersin derler ya. <clears throat> Burada biri var. Gidemeyecek, gidecek ama dönüşü çok farklı olacak. Bu da şöyle söyleyeyim, yakınlarınızdan biri. Bir şey yapamadı ama gittiği yerde yapacak, dönüşü muhteşem olacak. Burada evlilik hazırlıkları yapan bir bayan bir erkek görüyorum. Umarım her şey çok güzel gider. Maddi manevi rahat erirler. Çok güzel evlilik hazırlıkları yapıyorlar. Ama bunlara destek gelecek. Yani yuvayı kuranlara Allah yardımcı olur derler ya, destek gelecek. Burada şöyle söyleyeyim, beşik gibi sallanan burada bir bayan var. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, bir öne gidiyor, bir arkaya gidiyor. Bayağı böyle bir sıkıntı yaşıyor. Çok fazla işleri karışmış. Hiçbir dileği isteği olmuyor. O kadar çok üzerinde de nazar kem göz var ki bu kadın, şöyle söyleyeyim, yakınlarında da büyü olan kişiler de var. Onların negatif enerjisi, kötü enerjisi biraz buna da yansımış. Ama bunlardan kurtulacak. O yüzden arkadaşlar bol bol siz dua etmeye devam edin. Burada iki tane bayan arkadaşınız var. Yanında da bir erkek arkadaşları var. Bir tanesinin üç kişi. Üçü de maskeli çıkmış. Hep maske takıyorlar, öyle konuşuyorlar aslında. Yalancılar. Üçü de yalancı çıkmış. Bir arkadaşlar top oynayacaksınız. Böyle voleybol, top, basketbol tarzı böyle. Dışarıda böyle top oynayacaksınız biriyle. Çok böyle eğleneceğiniz bir yere gidiyorsunuz. Burada bowling topları çıkmış. Bowling oynamaya gideceksiniz ama yazın gideceksiniz. Burada iki tane arsa var arkadaşlar. Zamanında almışsınız. Belki de unuttunuz o derece yani. Uzun zaman öncesi ya da aileden biri. Bu arsa çok değerlenmiş. Bunu satacaksınız, başka bir şey alacaksınız. Burada arkadaşlar çok güzel yunus balıkları görüyorum. Çok nasip demek. Yani çok nasip size geliyor. Çok güzel yunus balıkları var burada dostlarım. Bakın şöyle sizi dikizleyen burada bir adam kafası var, görüyor musunuz? Ama bu bayan sizi uyaracak bu adamla alakalı. Yani biri sizi dikizliyor, bir bayan sizi uyaracak, onu dinleyin.
Ailenize önemli bir telefon haberi gelecek. Baba tarafından gelecek bu haber mirasla alakalı. Yani herkes gidip mirasının her şeyini alacak yani. Pay yapılacak, öyle diyeyim. Burada bir zincir kolye çıkmış. Alıyor musunuz, satıyor musunuz? Biri mi size alıyor? Ama burada bir zincir kolye var arkadaşlar. Ağaçlardan dökülen bir sürü meyveler görüyorum. O kadar bir bolluk yaşayacaksınız ki bu işte olur, aşkta olur, parada olur. Bolluklardan yiyeceksiniz. Çünkü zamanla çok çalışmışsınız. Şimdi yiyeceksiniz dostlarım. Çok fedakarlık yapıyorsunuz ama karşı taraftan hiçbir ufacık böyle iğne ucu kadar bir fedakarlık da göremiyorsunuz. Ama artık fedakarlık yapmayacağım. Madem bir ışık göremiyorum, artık fedakarlık yapmayacağım diyorsunuz ve yapmayacaksınız da dostlarım. Burada üç tane kızgın bir boğa var. Üç kişi size çok kızacak. Evet hak ettim diyeceksiniz ama üç kişi kızacak bir konudan dolayı size. Burada elinizde defter, kitap, kalemler var arkadaşlar. Bir sınava mı hazırlanıyorsunuz, bir şeye mi hazırlık yapıyorsunuz? Siz haneden biri de olabilir. Umarım kazanırsınız. Siz çok ılımanlı, hırslı gördüm. Ben kazanacağınıza inanıyorum sizin. Ailecek böyle ellerinizi kenetlemişsiniz, böyle bir birleştirmişsiniz. Güçlerinizi birleştirip yeni bir işe koyuluyorsunuz ailecek. Dibi gördüm, artık yukarı çıkacağım diyorsunuz arkadaşlar. Evet, dibi görmüşsünüz, artık yukarı çıkacaksınız. İstediğinize ulaşacaksınız. Sürekli sizi arayan biri var ama böyle hatır sormuyor. İşi düşünce arıyor. Ya diyorsunuz aç, arıyor, açıyorsunuz, bakalım şimdi ne isteyecek diyorsunuz içinde. Yani bir insan hep işi düşünce arar mı? Her konuşmasında bir şey istiyor. Her konuşmasında bir şey istiyor. Artık onun telefonlarına bakmayacaksınız. Madem her konuşmasında bir şey istiyor, artık telefona bakmıyorsunuz. Yani bu zaten kullanıyor. Bildiğin resmen kullanıyor sizi. Evin içinde tadilat var. üç ay sonra. Büyük bir tadilat. Şöyle söyleyeyim, e, baba oğul, baba kız olabilirsiniz. E, birbirinizi çok seviyorsunuz. Babanızın size bir sürprizi var. Ya da sizin ona bir sürpriziniz var. Yanınızdan geçip de size selam vermeyen biri var. <coughs> Ne oldu da bana selam vermiyor? Durup dururken selam vermeyecekse surat yapacak. Kendi bilir. Böyle depo tarzı bir yerde böyle bir eşya saklıyorsunuz mu? Onu birine vereceksiniz. İhtiyacı olan birine vereceksiniz. Ya çamaşır makinesi ya bulaşık makinesi. İkisinden birini alıyorsunuz arkadaşlar. Değiştiriyorsunuz.
Durup dururken biriyle aranız bir anda bozulacak. Ortada bir şey yokken bir anda bozulacak dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Her bir beğeni yapan izleyicim emeklerim karşılığını vermiş olur. Yoksa emeklerim karşılığını alamıyorum arkadaşlar beğenmezseniz. Bu da benim motivemi bozuyor gerçekten. O yüzden her izleyen <clears throat> güzel izleyicim <clears throat> videoyu beğensin. Beğenenler özel gitsin. Bu falı gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.